Buradan bilmem nereye gidiyor, buradan efendim tam yirmi saat uçakla gidiyor çalışmak için, dünya için. Ama buradan bir saat, iki saat, üç saat insan gidip dinini, yolunu takip etmek insanın zoruna gider. Gitmiyor. Bu ne olur? Bu zayıflığındandır. İnsan zayıftır, nisyandır. En sevdiği insanın anne ve babadır. Ana baba rahmete kavuşur, ölür, vefat ediyor. Kalkıp eline kazma alıp bir çukur açar. Ondan sonra o çukura bırakıp üzerinde taş maş koyar, üzerinde toprak atar, sesini verip eve döner. Ama ahmaktır, düşünmüyor. Demiyor ki o kadar baba anne seviyorduk. Bak biz oraya koyduk. Şimdi biz de oraya gireceğiz. Ama orada ne var ne yok. Ne olacağız? Ne yapacağız? Ne edeceğiz? Düşmek lazım. Dikkatli olmak lazım. İnsan ne kadar yaşarsa yaşasın illa oraya git, gitmek mecbur, mecburdur. Mecbur girecek. Mümkün değil. Oradan kurtaramaz. O çukurdan kurtaramaz. İlla oraya girecek. Ka baba, anne, dede, dedeler nerede? Hepsi oraya girmiş. Muhakkak biz de gireceğiz. Şüphesiz. Yani hiç kimse itiraz edemez. Ben ölmem diyemez. İlla ölecek. Kim olsa.